Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kurabiyeler hazırlayacağız. Böyle şekilli şekilli muhteşem olacaklar. Şöyle iki yüz gram katı yağımı kabıma aldım. Şöyle bir su bardağı da pudra şekerini ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir yumurtanın akını ekliyorum. Bir elimle yoğuruyorum. Yağım oda ısısında, şöyle yumuşak zaten. Evet, şöyle yağ ve şekeri şöyle güzelce yoğurduktan sonra şöyle iki yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Bir su bardağı da un ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir paket kabartma tozu ekliyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle tezgahıma aldım. Şöyle merdane ile açacağım. Şöyle üzerine bir yağlı kağıt koyuyorum. Daha güzel açılması için. Evet, kurabiye hamurumu açtım. Şöyle elimdeki kurabiye kalıplarıyla şekiller keseceğim. Şöyle orta kısımlarına şöyle kalpli tarafından böyle şekil de verebilirsiniz.
Kurabiyelerimin bir kısmını bu şekilde hazırladım. Diğer kısmını da farklı bir şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle kalan kurabiye hamurumun üzerine şöyle bir beş altı damla gıda boyası serpeceğim arkadaşlar. Şöyle kırmızı gıda boyası. Şöyle yoğuruyorum. Şöyle harika bir renk elde edeceğim arkadaşlar. Evet, hamurum şöyle çok tatlı bir renk aldı arkadaşlar. Evet, bu hamurumu da açıyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Şöyle soğudu. Gördüğünüz gibi harika oldular. Kırmızı renkli olanlar da çok güzel oldu. Hemen şöyle üzerlerine hafif pudra şekeri serpeceğim. Şöyle çok görüntülerini bozmadan.
Açabilir miyiz? Sen gördün mü? Seni ben gördüm.
Gerçekten bu şekilde şahane gözüküyorlar. Şöyle bir tanesinin kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle çevireyim.
Şöyle hem bisküvi hem kurabiye tadında şöyle gerçekten şöyle kıyır kıyır harika bir kurabiye. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir, tarifi beğenmişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, yorumlarınızı paylaşmayı, sevdiklerinizle videoları paylaşmayı unutmayın. Hype uygulamasıyla ücretsiz bir şekilde puanlama yaparsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Benim için desteğiniz çok değerli. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.